Boncuk afiyet olsun. Mamanı ye. Mama verdim buna, güzel surat ama bu şimdi. Gerçi de bu zararlı çiğ et ama. Güzel surat, iyileştim bak, hiçbir şeyin kalmadı. İyi ki götürmüşüm, tedavisini yaptırmışım. Artık bak yemek yiyebiliyorsun. Boncuk kuzum, hadi ye mamanı. Güzel mi maman? He? Akıllı kedim benim. Kıskanç kedi. Boncuk, afiyet olsun. Hadi gel, bu tarafta mama var. Gel, mama vereyim sana, gel. Hadi güzel surat. Kendine geldin be güzel surat. Boncuk afiyet olsun. Afiyet olsun. Bugün iyi karnını doyurdun.